Bir tutku, bir ağaç ve yok olmaya yüz tutmuş bir mirasın peşinde koşan genç bir ziraat mühendisi. Ahmet Keçeci'nin Çeşme'ye atanması, dünyada sadece Sakız Adası ve Çeşme'de yetişebilen sakız ağacının unutulmuş izlerini takip etme yolculuğunun başlangıcı oldu. Yanlış bilgilerle mücadele, fidan üretimindeki kısıtlı imkanlar ve doğanın direnciyle karşılaşsa da, her zorluk onu bu nadide ağacın sırrına biraz daha yaklaştırdı. Fidandan ormana uzanan bu inanılmaz yolculuk, damla sakızının coğrafi işaret alarak Çeşme'nin gururu olmasıyla taçlandı. Keçeci'nin bilimsel azmi ve toprağa olan sevgisi, neredeyse kaybolmuş bir değeri yeniden diriltti. Bugün Çeşme'nin sakız bahçelerinde dolaşan rüzgar, bu sessiz devrimin hikayesini fısıldıyor. Sakız ağacı, sadece bir tarım kılavuzu değil, bir var olma mücadelesinin destanı. Fidan yetiştirmeden hasat tekniklerine, sakızın sırrını çözen her detay bu kitapta bir araya geliyor. Türkiye'de eşi benzeri olmayan bu eser, toprağa dokunan herkes için bir başucu hazinesi. Ahmet Keçeci, köy okulundan dünyanın sayılı sakız ağacı uzmanlarından birine dönüşen yolculuğuyla ilham veriyor. Üniversiteden tarlalara, İstanbul'un betonlarından Çeşme'nin sakız kokulu bahçelerine uzanan hayatı, tutkunun neleri değiştirebileceğinin canlı kanıtı. Bu kitap, doğayla aramızdaki kopan bağları onarmanın mümkün olduğunu haykırıyor. Bir ağacın peşinde koşarken, aslında kendi köklerimizi hatırlamamız gerektiğini fısıldıyor. Dünyayla bağlantımızı güçlendirmek.